Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Atakan Özdoğan. Bugün sizlerle birlikte Amazon'da satış yapmak için şirket kurmak zorunlu mu değil mi? Size bugün tüm ayrıntılarıyla bu konuyu anlatacağım. Şu anda Amazon'da satış yapmayı planlıyor olabilirsiniz ve bununla da ilgili birçok video izlemiş olabilirsiniz. Kimi videolar eski videolar, kimi videolarda güncel videolar olabilir ve her kafadan da bir sesin çıktığının farkındayım. Amazon'da satış yapmak için şirket gerekiyor mu? Gelin bu konuyu son bir defa sizlerle birlikte konuşalım ve nihayete vardıralım. Şimdi arkadaşlar, eğer ki Amazon'da satış yapmak istiyorsanız, daha doğrusu herhangi bir şekilde ticarete başlamak istiyorsanız tabii ki de aslında bir şirket kurmak gerekiyor. Ama şimdi bir de olayın spesifik durumlarına inelim. Yani herhangi bir ticaretinizden ziyade daha Amazon hesap açılışına girelim. Yani hadi diyelim ki belki sizin kafanızda şöyle bir şey olabilir. Ya Atakan, ben bir 5-10 tane ürün satayım, hani ondan sonra şirket kurarım vesaire diye olabilir. Ama bir de gelin bu işin prosedürlerine bakalım. Yani daha hesap açma boyutlarına bakalım. Ve aslında bu şekilde de Amazon'da hesap kurarken veya satış yaparken şirket zorunluluğunun olup olmadığını sizlerle birlikte konuşalım. Kimi insanlar şey diyor, Amerika'da şirket kurmak zorundasın diyor. Kimi insanlar Türkiye'de sadece şirket kursan yeterli diyor. Gelin bir de bu işin detaylarını konuşalım. Hangi durumda, hangi şartlarda, nerede şirket kurmak gerekiyor ve şirket kurmak zorunlu mu? Şimdi arkadaşlar, birincisi, eğer ki Amerika'da satış yapmak istiyorsanız bir şirket zorunluluğu Amazon sizlerden istiyor arkadaşlar. Bu bir sene, bir buçuk öncesine kadar Amazon'a bireysel bir şekilde, Amerika'ya bireysel bir şekilde kayıt olabiliyordunuz. Fakat arkadaşlar artık son 1,5 senedir Amazon konumu Türkiye olan insanlardan bir şirket zorunluluğu istedi. Burada size güzel bir haberim var. Amerika'da şirket kurmak zorunda değilsiniz. Türkiye'de kurmuş olduğunuz şirkette de satış yapabiliyorsunuz. Peki Türkiye'de de hangi şirket türleri geçerlidir diye soracak olursanız şahıs firması, limited firma veya anonim firmanızın olması gerekiyor. Sadece bunlar da yeterli değil. Aynı zamanda bu açtığınız şirketin, şahıs şirketi bile açsanız esnaf veya ticaret odasında da kayıtlı olması gerekiyor. Eğer ki bu şartları yerine getiriyorsanız Amerika'da bir satıcı hesabı açabilirsiniz. Yani aslında bu sorunun cevabı şu arkadaşlar. Eğer ki Amerika'da satış yapmak istiyorsanız bir şirketinizin olması zorunludur. Aynı şekilde bu Amerika'da da şirket kurabilirsiniz tabii ki. Yani Türkiye'de yaşıyorsunuz diye Amazon sizden Türk şirket zorunluluğu istemiyor. Bunu Avrupa'daki şirketinizi de Amerika'ya kaydettirebilirsiniz. Amerika'daki şirketinizi de Avrupa'ya kayıt ettirebilirsiniz. Amerika'daki şirketinizi de Amerika'ya kayıt ettirebilirsiniz. Hani Amazon'un böyle bir şey zorunluluğu yok. Türkiye'de yaşıyorsunuz diye Türk şirket zorunluluğu yok. Fakat bir şirket zorunluluğunuzun olduğunu sizlere söylemek istiyorum arkadaşlar. Eğer ki Türk vatandaşı değilseniz, başka bir ülkenin vatandaşıysanız yine Amerika'da hesap açabiliyorsunuz bireysel bir şekilde. Fakat Türk vatandaşıysanız ve Türkiye'de yaşıyorsanız bir şirket zorunluluğunun olduğunu sizlere söyleyebilirim.
Aynı şekilde burada da bir parantez açmak istiyorum. Yapacağınız iş modeline göre de Amerika'da şirket kurmanız gerekebilir. Yani örnek vermek gerekirse eğer ki Amerika'da markaların yetkili satıcısı olarak satış yapmak istiyorsanız burada aynı şekilde arkadaşlar Amerika'da bir şirket aslında kurmanız gerekir. Evet, Türk şirketiyle hesap açabilirsiniz fakat ticaretinizi Türk şirketinizle yönetemezsiniz. Amerika'da bir şirketinizin olması gerekiyor. Bundan dolayı da arkadaşlar burada bir parantez açmakta fayda var. Yapacağınız iş modeline göre şirketinizin Türkiye'de olması da yetersiz durumda olabilir. Bizlerin sizlere tavsiye ettiğimiz en sağlıklı şeylerden bir tanesi muhakkak ki iş modelinize göre ve yapacağınız ticarete göre arkadaşlar burada bir şey seçmek gerekiyor. Burada bir iş planı seçmek gerektiğini sizlere söyleyebilirim. Şimdi gelelim Avrupa'da hesap açılışına. Avrupa'da hesap açmak için işte Amazon Almanya olur, Amazon İngiltere olur. Buralarda hesap açmak için peki şirket kurmak gerekiyor mu? Evet, buralarda da arkadaşlar satış yapmak istiyorsanız en kötü bir Türkiye'de şirketinizin olmasını Amazon sizden talep ediyor arkadaşlar. Amazon Avrupa'da da Amerika'daki süreçle aynı şekilde. Yine burada da bir parantez açmak gerekiyor. Yapacağınız iş modeline göre belki de Avrupa'daki o şehirde, o ülkede arkadaşlar şirket kurmanız daha faydalı olabilir. Yani mesela örnek veriyorum, private label yapacaksınız, İngiltere pazarında yapacaksınız. Belki de İngiltere'de ilk önce şirket açmanız ve açtığınız şirkette İngiltere'ye kayıt olmanız daha faydalı olabilir, Türkiye'de şirketiniz olsa bile. Ama buradaki en net bir şekilde arkadaşlar sorunun cevabı Amerika ve Avrupa pazar yerleri için Türkiye'de en azından bir şirketinizin olması gerekiyor. Yapacağınız iş modeline göre de burada kuracağınız şirketin de arkadaşlar ülkesi değişkenlik gösterebilir. Şimdi gelelim peki diğer ülkelere. Avustralya, Singapur'da durumlar nasıl diye soracak olursanız ve Birleşik Arap Emirlikleri'nde. Şu anda 2022 yılın Kasım ayı ile birlikte arkadaşlar hala Amazon Birleşik Arap Emirlikleri'nde, Singapur'da ve Avustralya'da arkadaşlar burada hala bireysel bir şekilde satışa başlayabiliyorsunuz. Fakat bizim yine sizlere tavsiyemiz burada bireysel bir şekilde de kayıt olsanız buralarda yine aslında bir şahıs firması dahi olsa bir şirketle kayıt olmanız sizler için arkadaşlar daha sağlıklı olacaktır. Zaten işin her türlüsünde belirli bir ciroya ulaştıktan sonra da zaten aslında bir şahıs firması Amazon sizden isteyecektir. Bundan dolayı aslında yolun en başında arkadaşlar şirket kurmanız, yani Amazon aslında size zorunlu tutmasaydı bile aslında kurmanız sizler için en sağlıklısı olacağını sizlere söyleyebilirim. Şimdi konuyu toparlamak gerekirse eğer ki İngiltere'de satış yapacaksanız bence İngiltere'de bir şirket kurmanızı ben sizlere tavsiye ederim. Eğer ki Almanya pazarında satış yapacaksanız Türk şirketinizde satış yapabilirsiniz. Çünkü Almanya'da şirket kurmak birazcık zordur. Aynı şekilde eğer Almanya'da depoları kullanmak istiyorsanız Türk şirketinize bir de VAT numarası almanız gerekecektir. Bunun haricinde bir de son olarak şunu söylemek istiyorum. Eğer ki Amerika'da da markaların yetkili satıcısı olarak satış yapmak istiyorsanız da burada da yine bir Amerika'da şirket kurmanızı sizlere tavsiye ederim. Benim sizlere tavsiye ederim bu şekilde olacak.
Eğer diğer pazar yerlerinde de satış yapmayı planlıyorsanız dediğim gibi hani bireysel başlayabilirsiniz fakat yine benim sizlere tavsiyem en kötü bir şahıs firması kurmanız sizin için hani ileride Türkiye'de vergisel anlamlarda problem yaşamamanız için arkadaşlar en rahatı olacağını sizlere söyleyebilirim. Bunun gibi daha fazla içerikler için YouTube kanalımızı takip edebilirsiniz. Aklınıza takılan sorular varsa da yorumlar kısmında da bunları belirtebilirsiniz. Bunun gibi daha fazla içerikler için takipte kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.